Evet arkadaşlar, yeni bir egzersizimizle devam ediyoruz. Bu egzersizimizde ne yapacağız? Bir yazı dizisi arasında ekrana girip çıkan bir kelimeyi jQuery yardımıyla yapınız. Yani mesela benim adım Can Boz olsun. Buradaki Can kelimesini ekrana H T M L sayfasında girip çıkmasını sağlayacağım. E, bunun örneklerini daha öncesinde yapmıştık, biliyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Fade in, fade out yöntemiyle çok rahat yapabiliriz. E, bir butona tıkladığımızda e, yapmıştık. Şimdi ise e, set interval ile bir fonksiyon yazıp o fonksiyonu çağırdığımızda e, otomatik olarak H T M L sayfada o kelimeyi ekrana girip çıkmasını sağlayabiliriz. O halde Visual Studio'muzu açalım. Evet, Visual Studio'yu açtım. Gördüğünüz gibi bomboş bir sayfa var. E, body etiketlerimin arasına artık kodlarımı yazmaya başlayabilirim. Şimdi P etiketi açtım. Ne diyecektim? Benim adım. Şimdi ekrana girip çıkmasını istediğim Can. Bunu da bir span'a alıyorum arkadaşlar. Span etiketleri arasına aldım. Benim adım Can ve span'ın bitiminde ise Boz diyorum. Şimdi buna e, bir jQuery kodu yazacağım için buna ulaşmam gerekiyor Can'a. Bunun için bir class verelim span'a. E, class'ımızın ismi blink, yani İngilizce'de ekrana girip çıkan, göz, göz kırpan anlamına gelen e, bir, bir kelime. Şimdi blink ile biz buna ulaşacağız. Script etiketlerimi açıyorum. Ne demiştim? Öncelikle bir fonksiyon yazacağım ve bunu set interval ile çağıracağım. Yazalım. Function, fonksiyonumuzun ismi verelim. Ee, ne olsun? Blink text olsun. Blink text olsun. Ve daha sonra bu fonksiyonun içerisine giriyorum. Şimdi bu Can'ın ekrana girip çıkmasını istiyordum. O halde dolarımı koydum.
Tırnaklarımı açtım. Şimdi ulaşacağım selector'a geldi. Ben buna class yardımıyla ulaşacağım için noktayı koydum ve gelip class'ın ismini yazdım. Şimdi bu nokta blink'in, yani şu span'ın bir kere ekranda var iken ilk başta ekranda yazılı bunlar. Benim adım Can Boz ekranda yazılı. O halde ne ile başlamam lazım? Benim fade out'la başlamam lazım. Fade out kullanımı zaten biliyoruz. İçerisine mesela sıfır ile bir saniye arasında bir şey yazmak istiyorsanız bir saniye bin, sıfırda sıfır. Şimdi yarım saniye çıkmasını istiyorum. O zaman beş yüz yazdım. Ve şunu kopyalıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra da yarım saniye içerisinde ekrana girmesini isteyeceğim. Bu da fade in olacak. Şimdi bu fonksiyonu herhangi bir şekilde çağırmadığımız için ekranda sadece benim adım Can Boz yazılı olacak şu an. Ee, hiçbir şekilde jQuery'yi çalıştıramadık. Yani şuraya bir buton koyardık. İşte buna tıklandığında yapsaydık şu an Can çalışırdı. Dediğim gibi bu fonksiyonu set interval ile çağıracağız. Çağıralım o zaman. Set interval diyorum. Fonksiyonumun ismini yazıyorum. Fonksiyonumun ismi şöyle BlindText ve yanına e, bunun aralığını yazıyorum. Yani time, bakın şurada da zaten var timer e, handler. Bu mesela bir saniye içerisinde bir saniye beklesin. Bir saniye sonra yarım saniye girsin, yarım saniye çıksın. Kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi sayfamı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi bir saniye bekliyor ve yarım saniye ek- ekrana girip çıkıyor. Şimdi ben bu set intervali üç bin yapsaydım ne olacaktı? Ekrana yarım saniye içine girip çıkacaktı. üç saniye bekleyecekti ve yarım saniye tekrar bu Can ekrana girip çıkacaktı. Bakalım yapalım, gerçekten öyle mi? üç bin dedim ve burayı yeniliyorum. bir, iki, üç ekrana girip çıktı. bir, iki, üç girip çıktı. bir, iki, üç girip çıktı. Gördüğünüz gibi. Bunu beş bin yaparsanız beş saniye olur. on bin yaparsanız on saniye olur. Evet, e, fade in, fade out ve set interval ile fonksiyonu çağırmayı bu egzersizimizde görmüş, kullanmış olduk.